Hocam yatsı namazının ilk sünneti zayıf hadis diye kılmıyorlar. Bununla alakalı hocamız ne der diye sormuş bir kardeşimiz.
Zayıf hadisle amel edilmez diye bir şey yok kardeşlerim. Bakın. Zayıf hadis, hadisin kendisinde değil, rivayet edenlerde eksiklik olduğu için ona zayıf deniliyor. Fakat eksiklik olsa da rivayet eden de doğru söylemesi muhtemel yani. Hatta yüksek ihtimal. Neden? Çünkü mesela bakın şöyle bir şey söylüyor. 5 kişi var hadisi rivayet eden. Ortadaki adamda bir sıkıntı var diyor mesela. Fakat ortadaki adamdan sonraki adamlar sağlam. Bu adamlar bundan almış rivayet etmişler yani. Ama hadis alimleri bunları ayırt etmek için birbirinden bunlar çok sağlam, bunlar sağlam, bunlara da zayıf demişler yani. Hani bu atılır değil. Bunlar bunlara göre zayıf yani. Anlıyor musunuz? O hasebiyle peki bunları ne yapacağız hocam zayıfları? Bunları diyor çok önemli itikadi mevzularda almıyoruz. Ama normal sarığını nasıl sarkıtacaksın, nasıl yapacaksın? Bunlarda bakabilirsin bunlara. Şimdi yatsıdan önce kılınacak 4 rekat, buradaki hadisin zayıf olması bize bir ziyan değil ki. Çünkü o kıldığın 4 rekatın kimseye ziyanı yok, ancak berekatı olur. Ha ben kılmıyorum. Kılmıyorsan da sana kimse bir şey demez. Ama kılırsan güzeldir. Çünkü bir rivayet var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir durumda mesela bir rüyasına girmiş. Büyüklerden birisi hacamat mevzusu işleniyor. Hacamatı Resul-i Ekrem diyor ki, çok kıymetlidir bu arada hacamat. Resul-i Ekrem Miraç'ta meleklerin hemen hemen hepsi ümmetine söyle hacamat olsunlar diye beni böyle uyardılar diye söylüyor. Onun günleri 19-21 diye Efendimiz söylemiş. Sonra şu gün yapılmasın diye söylemiş. O bir tane evliyadan bir tanesi de o gün yaptırmış. O gün yaptırınca hasta oldu. Efendimizin yaptırma dediği. Akşam rüyasında Resul-i Ekrem'i görüyor. Resul-i Ekrem diyor ki ben o günde yaptırma demiştim. Niye yaptırdın? Ya Resulallah o hadis zayıftı diye itibar almadım demiş. İhtiyat etmen gerekmez mi diyor. Gerekmez miydi? Yani hiçbir söz söylenmemiş olsa tamam. Bir haber gelmiş. Yine ihtiyaten o gün yaptırmak gerekmez miydi? Bak hasta oldun işte. Demek ki neymiş? Bak zayıf dedikleri hadis-i şerif aslında Resul-i Ekrem'denmiş yani. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de bu zayıf hadislerin içerisinde şöyleleri de var. Mesela bak. İkra'u ala mevtakum Yasin. Metin bu. Bir böyle var. Bir de İkra'u Yasin ala mevtakum. Yani Yasin bir başta gelmiş bir rivayette, bir rivayette sonda gelmiş. Başta gelen hadisi şerifi rivayet edenlerde zayıflık var. Ama sonda geldiği vakitte onda hasen denilen bir derecede oluyor hadis-i şerif. Yani delil olarak alınabilir dereceye çıkıyor. Sağlam delil olarak. Zayıf ve hasen. Aradaki fark ne biliyor musunuz? Birisinde diyor ki hadis-i şerifte ölülerinize Yasin okuyun.
İbare böyle. İkincisinde Yasin'i ölülerinize okuyun. Aradaki fark bu. <laughs> Manada değişen bir şey yok yani, anlıyor musunuz? Ama nedir? Önde gelince o şekildeki rivayeti yapanlarda eksiklik görülmüş, ona zayıf denmiş. Sonda gelen o sağlam görülmüş. Hani zayıf dediğin hadis-i şeriflerinde böyleleri de var. Hadis ilmini bilen alimler zaten bunları detaylı bir şekilde işlemişler. Senin bunların hepsine vakıf olma ihtimalin olmadığı için fıkıh denilen apayrı bir yol, kitaplar çıkartmışlar. Sen fıkha bak, alimler orada zaten hepsini detaylı bir şekilde araştırıp senin önüne sundular. Onun için biz fıkha bakarız. İmam-ı Azam gayri müekket sünnettir demiş, yatsıdan önce kılınır demiş. İmam-ı Azam benim için muhtemettir. Bitti. İmam-ı Azam kılınır dediyse ben kılarım arkadaş. Neden? Çünkü ben 100 tane Mustafa gelse İmam-ı Azam'ın tırnağı olamaz. İlimde yani. Onun için öyle bir deha, öyle bir alim zevat araştırmış, taraştırmış, hadis-i şerifleri rivayet edenlerle oturmuş, konuşmuş, fıkıh usulü koymuş ve de böyle böyle diye bana söylemişse ben gider o namazı kılarım elimden gelirse. Ha bir işin çıktı, bir şey oldu falan, zaten tam yeridir orada, kılmayabilirsin. Ama normal durumda kardeşim işin yok, gücün yok. O zaman biz kılıyoruz. Böyle yani. Velhasıl böyle noktalarda fıkıh ne diyorsa ona bakın.
Hocam soruyu soran kardeşimiz eklemiş. Bir de kıldırtmıyorlar. Direkt farza geçiyorlar. Kılmak isteyeni farz için beklemiyorlar. Ne yapalım diye sormuş hocam.
O durum farz öyle yerlerde. Yani kendi evinizde ya da kendi başka yerlerde kıldığınız zaman kılarsınız. Yani cemaat kaçırılmaz bunun için, anlıyor musun?
Evet hocam.
Bir yerde cemaate durulduysa sünneti gayri müekkede durulmaz. Direkt cemaate başlamak gerekir. Geçen hafta bir şeyi anlatacağız demiştik. Oruca niyet mevzusunu sormuşlardı. Geçen biraz kısa geçtik, onu anlatalım. Oruca niyet mevzusu nafile oruçta öğleye kadar niyet edilebiliyor. Sorun yok. Belirli günlerde olan oruçlar. Mesela ben ocağın 7'sini oruç tutacağım dedin. Bunun gibi belirli günlerde tayin ettiğin vacip oruçların varsa onlarda da işrağa kadar niyet etmek gerekiyor ama öğleye kadar niyet edilebiliyor. Ama belirsiz nezir oruçların, vacip oruçların, yani şöyle söyledin sen, dedin ki şu işim olursa bir gün oruç tutacağım dedin. Hangi günü belli etmedin yani. Böyle belirlemediğin günler için tutacağın nezir oruçlarında işte işrağa kadar şey yapman gerekiyor.
İyi.
Niyetini yapman gerekiyor. Yani bunu aklınızda tutun. Diğerlerinde öğleye kadar oluyor diye daha kısa belki aklınızda kalır. Herhangi bir gün oruç tutacağım dediğiniz, yani günü belli olmayan Nezir yaptığınız oruç, bunda işrağa kadar niyet etmeniz gerekiyor. Ama Ramazan orucudur, kefaret orucudur, işte belirlediğiniz günün orucudur. O günlerde tutacağınız oruçlarda ve de nafile oruçlarda, nafile olanlarda öğleye kadar niyet ediliyor. Diğerlerinde işrağa kadar niyet etseniz güzel ama yine onlarda da öğleye kadar niyet ediliyor. Sadece ve sadece gününü tayin etmediğiniz nezir orucu diyoruz ki o vacip oruçtur. O tip oruçlarda işrağa kadar niyet etmek gerekiyor. Evet. Allah Recep'imizi, Şaban'ımızı mübarek kılsın. Bizleri mübarek Ramazan'a ulaştırsın. Bu aylar nefsimizi tezkiye, terbiye etmek için vesile olsun. İnşallah oruçlarımızı çokça tutalım. Recep ayının oruçları çok faziletlidir. Allah yaptığımız, yapacağımız ibadetleri makbul eylesin. Yarınımızı bugünden daha hayırlı eylesin. Amin. Elhamdülillah.